Yok abi gerçekten. Vallahi yok abi. Tamam da. Bir şey yok abi.
Nerede? Nerede?
Abi olursa şu ameliyat.
Hiç umurumda değil.
Ama abi şu ameliyatı canım.
Hiç umurumda değil.
Tamam abi.
Abi buradan çıkış yok ya. Yoktu başka, çünkü ben oradan gördüm. Çıkan olmadı yani.
Bak. Murat sitesi mi? Murat. Arkasına araba yatay.
Yok yok. Bizim kuruma gidiyor. Bir görelim.
Yok yok.
Kim olduğunu bilen. Kim olduğunu
Abi siz devam edin, siz devam edin.
Şerefsizler sizi. Siz kimsiniz lan buralara geliyorsunuz?
Tamam sakin ol. Bir şey yok ortada. Ay karşıma nasıl geçti dikiliyor abla. Ay, tamam yok bir şey. Yok. Geçti çok şükür. Hadi bize gidelim. Tamam.
Çıkan olmadı yani Fark ettiniz.
Bir kişiydi zaten.
Fark ettim. Aşağıdan kovaladım zaten. Buradan kaçıyordu yan taraftan. Oradan fark ettim yukarı çıktı. Yukarıda bir içeri atladı. Burada sıkıştı yani arkadaş. Tek kişi tek. Maske siyah bir beresi vardı. Maske bir de şişme yelek tarzında bir şey vardı.